Evet, selamünaleyküm. Rahatsız olmayın lütfen, rahatsız olmayın lütfen. Kalbimizde, kapımızda hep onlara açık.
Ramazan merhaba. Bakıp yolun gözleri olan on bir ayın sultanı.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve ruzukna husnel hatime bi hurmetil enbiyai vel murselin.
Fatiha.
Sadece Türkiye'de değil, dünyanın her tarafında Ramazan'ı müminler için bir mektebe dönüştürmek için yoğun bir faaliyet içerisindedir başkanlığımız. Ancak tabii ki daha büyük bir mektebe dönüştürmek ve Ramazan'dan sonra da Ramazan'da kazandıklarımızı daha kalıcı kılmak için daha güzel çalışmalara ihtiyaç var. Ramazan'ın dindarlığımızın çok daha yüksek bir kaliteye ulaşması, dindarlığımızın her türlü çelişkilerden kurtulması için bir vesile olarak kabul edilip çalışmalarımızı buna göre daha da hızlandırmamız gerekiyor. Orucu nelerin bozduğu, nelerin bozmadığı on dört asır önce belirlenmiştir ve on dört asırdır bütün kitaplarda, bütün ilmihal kitaplarında bu yazılıdır. Bunu bundan sonra değiştirmek hiç kimsenin kârı değildir. Ancak üzerinde yoğunlaşmamız gereken bir şey var. Nedir o? O da bozulan nelerin orucu bozduğu ile değil de insan kişiliğini, mümin kişiliğini neler bozar? Ve bu bozulan mümin kişilikleri, kişi, kişilikleri Ramazan mektebiyle nasıl tedavi ederiz? Bunun üzerinde durmamız lazım. Kalbin de orucu var, aklın da orucu var, nefsin de orucu var, ruhun da orucu var.
Kalbin orucu kalbe masivayı sokmamaktır. Masiva girince kalbin orucu bozulur diyor. Kalbe mümine karşı kin, öfke, gillu giş girdiği zaman kalbin orucu bozulur. Kalbin asıl üzerinde durmamız gereken önemli hususlar bunlar. Önce kendi aramızda, sonra bütün milletimizin fertleri arasında, sonra bütün insanlık ailesi arasında. Kalbi yeniden gözden geçirme mevsimidir aynı zamanda Ramazan. Aklın orucu peki nasıl bozulur? Aklın orucu da eğer insanın, kainatın faydasına olmayan düşünceler akla girdiği zaman, yanlış bilgiler, mala yani, faydasız bilgiler, insana fayda vermeyen düşünceler akla girdiği zaman aklın orucu bozulur. Nefsin orucu, nefsin orucu da kibir, gurur, kendini beğenmişlik, ucup. Bunlar da nefsin orucunu bozar. Nefsin orucu tevazu iledir. Ruhun orucu da her ruhu her türlü erdemle, her türlü faziletle, her türlü güzel ahlak ile muttasıf kıldığımız zaman ruh kemalini bulur ama bunları bozacak gayri ahlaki herhangi bir hareket ruha bulaştığı zaman ruhun orucu da o şekilde bozulur. Diyanet camiası olarak milletimizin dini hayatına, manevi hayatına hizmet eden imamlar, vaizler, müftüler, din gönüllüleri için en büyük tehlike yaptığı hizmetin rutinleşmesidir. Yaptığı hizmetin sıradanlaşmasıdır. Onun içeriğini, onun ihlas boyutunu, samimiyet boyutunu kaybettiğimiz zaman hakikaten hepimiz için en büyük tehlike başlamıştır.